In about twenty-five minutes. The weather in Belgrade is good for landing, temperature eleven degrees Celsius, sky is uh, clear. Thank you very much for flying with us. I wish you a pleasant stay in uh, Serbia and I hope to see you again on board. Thank you.
Bir tane aldım.
Your twenty and small Polish coins. Thank you.
Thank you so much. Have a nice day. You want this, but this inside in the uh, chicken. Chicken. Yeah, okay. I- I'm gonna take this. Yeah. Yeah, one.
Korzystając z szerokiego wyboru płatnych napojów alkoholowych i bezalkoholowych oraz
Arkadaşlar hayatta ülkemizi böyle yermeyi sevmem ama yani arabaların arasından karşıdan karşıya geçen bir tek biz varız ya. İnsanlar böyle hiç kimsenin acelesi yok. Işık yanıyor. Ay yavaş yavaş geliyorlar. Yaya geçidinden geçiyorlar.
Mesela yaya geçidi yaya geçidi var ya, yaya geçidinden hemen hemen üç araba arkasında falan duruyorlar ki yayalar rahat rahat geçsin diye.
Biz arabaların arasından böyle yılan gibi geçiyoruz.
<laughs> Trafikte mesela kırmızı yanıyor. Yolda araba yok, herkes yeşil ışık.
Yemin ederim ben onu yalan sanıyordum ama o doğruymuş gerçekten.
<laughs> Geçtim yani.
Hatta ben, ben geçtim böyle bakıyorum.
<laughs> Herkes böyle garip bakıyor.
Combo bak dediğim sistem orta boy alacağız.
Aynen.
Tamam. Ondan sonra başka bir şey yok şu anda. Bir tane Big Menü aldık. Ha bir dakika şimdi. Bu patates çeşidi mi? Şunu da alacağız herhalde. Kola çe- şimdi içecek seçeceğiz. Ice tea bu herhalde, tamam. Bir de
Dün gece otele çok geç geldiğimiz için odayı gösteremedim ama böyle küçük bir oda bulduk. Normalde Airbnb'de kalmak istiyorduk ama biz de bir ev olsun dedik. Ama işte uygun bir ev bulamadığımız için biz de otel kiraladık mecburen. Böyle burası böyle bir oda. Şurada makyaj masası, çekmeceler, mini buzdolabı falan var. Dolabı da gayet yeterliydi. Bir sürü askı falan vardı içinde. Böyle televizyonu falan var ama yüksek ihtimalle Sırpça bilmediğimiz için <laughs> ben dün geldiğimde diyorum ki şey var, televizyonu varmış, çok iyi. Bu arada minik güzel bir banyosu var. Işıkları falan inanılmaz buraya gündüz güneş ışığı vuruyor. Makyaj masasında da e, makyaj ışığı var özel. İşte gayet tatlı bir oda. Bu arada uçaktan dolayı kulaklarım dün yüzde seksen beş doksan duymuyordu. <laughs> Şu an bu kulağım açıldı kesin ama bu kulağım yüzde seksen duymuyor. Ne çekiyorum ne söylüyorum hiç bilmiyorum. Burnum da tıkandı zaten. <laughs> Şimdi Mega Market diye bir yere geldik. Normalde Christmas için eğlenmeye bir yerlere gideceğiz işte meydana falan. Ama yarın her yer kapalıdır diye işte bir şeyler alacağız atıştırmalık. Sabah en azından kahvaltı yapalım diye.
Oha büyük. Bu ne lan? Be
Muzlu beyaz çikolatalı bir şey. Çok güzel.
Allah.
Bak bak bunu alalım.
Bu ne aşkım? Çikolatalı değil mi? Bu aşkım bu pasta ya.
Evet. Lapani pastası, ekmek, çikolatalı ekmek.
Aşkım ortasında puding var, gözünü seveyim.
Bak.
Bu, bu muzlu.
Tamam.
Ya ne yapacağız bunu aşkım? Biz ekmek arası bir şey yapmak istiyoruz. Bu çikolatalı ekmek. Koy bunu.
Yapılmış var.
Ya, ya aşkım yürü Allah aşkına. Sen git çikolata ve ekmek mi alacaktık o zaman bugün? Kahvaltılık değil.
Hayır, bunu da alabiliriz. Atıştırmalık işte.
Ya aşkım düzgün bence bir şey alalım ki. Efendi gibi besin değer çikolatalı ekmek mi yiyeceğiz? Bira bak.
Yani burada biralar aşırı ucuz.
Bira tüm alkoller aşkım.
Yani Blanc otuz liraya denk geliyor şu an Türk lirası olarak. Carlsberg on beş liraya mı geliyor?
Aynı aynı o da.
Hayır, altmış dokuz. Bak bu yüz.
Ha on beş lira aynı.
Bu on beş liraya geliyor. altmış dokuz. Düşünün yani. Carlsberg'in otuz üçlük mü bu? Bir, değişik bir şey ya işte. <laughs> on beş liraya falan bira. Yani suyla bira aynı.
Şu aşağıdakine, şu iki litre olana alkol deme bana da ne der.
Sanmıyorum ama bira bir şey, Sırp birası bu olabilir işte bak.
Bunda satmıyorlardır. Ya yok abi bu. <laughs> Kim bunda? <laughs> Kola açar gibi açmış.
Mesela şaraplara buradaki mesela şu şarap altmış lira. yetmiş lira. Değil mi?
yüz lira.
yüz lira mı?
Hı hı.
Tamam, bu şarap yüz liraymış. Yukarıda
Aynı onlar da yüz lira.
yani buradaki en pahalı şarap yüksek ihtimalle üç yüz lira falandır.
Bak benim şu an gördüğüm en pahalısı herhalde şu beş yüz elli.
En pahalısı.
Başka var mı daha pahalı? Yok, beş yüz elli.
Ha şurada bak bin, bin üç yüz, bin beş yüz var.
Aa bin beş yüz bak bu, bunun, bunun fiyatı ne kadardır? Bir yol verelim mi? üç yüz elli lira falan.
Aynen, düşünün. Çok şaraptan anlayan bir insan olmayaraktan. Şimdi biz
Biz de sabahtan beri diyoruz ki üstünde de yoğurt yazıyor bak. Bunlar niye yoğurdu şişe koyuyor?
<laughs> hiç de bakmadık sıvı mı diye.
<laughs> Aynen böyle duruyordu.
Yoğurt değil mi?
Bak aşkım hepsine yoğurt.
This is not yoğurt.
Bu da sıvı. Ayrana da yoğurt yazıyor bunlar.
Yoğurt yok çünkü. Bak yoğurda başka bir şey yazıyorlar.
Evet yoğurt. Yoğurt da yoğurt.
Kilome koş. <laughs> Evet ama bütün hepsi şişmiş bunların <laughs> bayağı.
Evet bu yoğurt. Evet evet abi.
Bunlar bozulmuş.
E, yemiyor herhalde.
<laughs> Bilmiyorlar ki.
Yemeseler bu kadar çok şey niye oldu?
Aha.
Çok fazla yoğurt var bu arada.
Evet.
Hi sir. Hi. Is this chicken or pig?
Chicken. Yeah, thank you. Thank you, thank you so much. Şu anda çalışanlar bize dalga geçiyor.
Ya bize şey verdiyse, domuz eti verdiyse bilerek.
Ya yok pileca, piliç, piliç işte ya. Allah tadı da benziyor.
Aa, kuru fasulye var.
Et, etli fasulye. Fasulye.
Kuru fasulye bulduk ama bunu ısıtamayız ki.
Ana.
Yarın her yer açık olsa çok gülerim. <laughs> Biz her yer, çünkü biz her yer kapalı diye düşünüyoruz.
Biz bir şey yapmadık ki zaten. Ya sadece sabah
Çünkü biri Türkiye'de her yer kapalı ama
ya şimdi sadece sabah sabah körü kalktığımızda kahvaltı evde edebilelim, yatakta edebilelim diye bunları alıyoruz. Yanlış olmasın.
bir yerler, bir de öğleden sonra falan açılırsa biz iki aç bayılırız yüksek ihtimal. <laughs>
Evet evet o yüzden öğleden sonra açılacak bu arada.
Sıcak çikolata.
O sadece sıcak çikolata.
Ja se izvinjavam, šta sve imate u ponudi? Imate
Thank you very much. İyi görünüyor, taptaze.
<laughs> Çok sıcak ama bitter koydular. Sütlü.
Hayır, normal çikolata sosu aşkım.
Ha tamam.
Harbi mi? Nasıl? Sosu kötü mü? Çikolata sosu mu oğlum? Bak onu yiyecektim, bak çalmış. Şehzadem yesin de biz de yiyelim. Oh, okay, okay.
Uh, another?
Ee,
Ah, alright, alright, okay. Which one? Which one? Kötü seçtim bence. Ve...
No, no.
yok iki tane.
Ha, iki tane.
Three minuta. Uh, do you want another? The...
No, no, thank you.
No, thank you.
Sen ilk şeyi mi beğendin?
Ben şu, nerede o? Ben üstüne.
Ay düşecek ya bu.
Ben altına kocaman Belgrad yazanı beğendim, onu alalım. Bak şu. Ben bunu beğenmiştim. Eğer sen bunu beğenirsen onu alalım.
Böyle daha... Tamam bunu alalım ya.
Tamam. Biraz şey görünüyor. Ee, nostaljik.
Güzel. Evet.
Siyah beyaz falan olsa sen beğenmesen de alırdım bunu. Sana bir tane alırım. Thank you.
Sağ ol abi.
<laughs>
<laughs> Nereden biliyorsun?
Biliyorum az Turkish. Film, filmde.
<laughs> Filmi. Ne izledin en son? En son ne izledin?
Teze.
Güzel.
<laughs>
Kurtlar Vadisi.
Güzel.
Dizilerden biliyorsun. Çok iyisin.
Çok film var.
Evet.
Sağ olun abi.
İyi akşamlar.
İyi yıllar.
Bana anlatmıyor.
Bunu sıfırdan alıyormuş gibi yapamam.
Tamam. <laughs> Tamam.
Ben yarın şurada fotoğraf istiyorum. Bence güzel bir
Az önce bunu söylememiştim gibi. <laughs> Bugün bir Ocak iki bin yirmi dört.
Hava soğuk mu?
Bugün iki bin yirmi dördün ilk günü. Ve utanmasa buraya kar yağacak, hava o kadar soğuk. <laughs>
Yanmıyordu. Aha yağdı galiba değil mi?
Evet, ondan dedim ben.
<laughs>
<laughs> Ya ve her yer kapalı. Kahvaltı yapabilecek bir yer arıyoruz. Türkiye'ye göre burası iki saat geride. O yüzden hiç jetlag olmadan, <laughs> hiç böyle jetlag değil de hiç saat yadırgamadan onda uyanıyoruz her sabah. Ama Türkiye'de on iki olmuş oluyor hiç. Bak dönüşte Starbucks'a gideceğiz. Beni ısrarla Starbucks'a sok.
Deminki kahveye git. Deminki kafeye niye gitmiyoruz? Kahve de.
Orada oturacak yer yoktu galiba.
Nasıl?
Kahvaltı yapacak bir yer bulamazsak Starbucks'tan yiyoruz artık.
Kahvaltı yapacak bir yer ben buldum.
Neresi? Tostçu değil.
<laughs>
<laughs> Şimdi dün bir salatacı gördük biz. <clears throat> Dürüm falan da satıyor. Ee, oraya gidiyoruz ama açık olup olmadığını bilmiyoruz.
Ben dürümümü alır kaçarım.
Hastayım. <laughs> Hala hastayım. Ama bu sabah kulağım açıldı. Üç gün sonra <laughs> artık duyabiliyorum. Hani alışveriş falan yapacaktık. Kolum ağrıdı. Alışveriş falan. Konuşurken çok sarsılıyor şu an.
<laughs> Elin kamerayı kapatıyor.
<laughs> Kolum çok yoruldu ama.
Ha, ben tutayım sana doğru böyle gel.
Evet. <laughs>
Al aşkım. İyi mi böyle?
Dur.
Ya abartma.
Ee, <laughs> hayır, kötü şu an.
Nasıl kötü?
Şöyle çekelim.
Tripod muyum?
<laughs> Yamultma telefonu da.
Kelebeğim zor bir şey bu bu arada. Başkası için.
<laughs> Kolunu kıpırdatmaman gerek.
Tamam sen, sen, sen bir dokunma ekrana, sen biraz.
Ama çok sarsılıyor, neden?
Yürüyorum ya, sende de öyle aslında.
Sen dur o zaman.
Sen ben duruyorum.
<laughs> Hayır. <laughs> Yürü tamam.
Yavaş gidelim.
Tamam ver ben. Dün alışveriş yapacaktık gündüz. Dedik ki akşam çıkınca yaparız işte. Kahvaltı yapmaya çıkmıştık dün. Evet. Bir de işte dinar almaya. Neyse. <laughs> Her yer kapanmış bugün. <laughs> Dün birkaç bir şey baktık. Bayağı uygun burası bu arada. Yani Türkiye'nin sekizde sekizde biri kadar fiyatları.
Oğlum mikrofon da ne yapıyor bir dakika?
O kadar düşünün. Bayağı uygun.
Ver kart.
Ondan sonra ama her yer kapalı ve çoğu yer yarın da kapalı.
Tamam telefon.
Biz biri, ikisi ve üçü buradayız. Üçü, üçü ikide mi döneceğiz?
Bir dakika zor. Evet.
Evet, üçü ikide döneceğiz. Uçağımız var. <laughs> Bu bugün ve yarın açılmazsa eğer hiçbir yer, üçü sabahtan <laughs> öğlene kadar alışveriş yapacağız. Ama açılmazsa bu arada ne yapacağımızı bilmiyorum iki gün boyunca burada.
Yarın açılacak, ben baktım. Hepsi, hepsi yarın açılıyor. Hatta bugün de çoğu açık.
Maxi Market falan açılmıyor yarın ama.
Kulağım çok dondu.
Çok soğuk yine.
Şey, e,
Şu an telefon elime yapıştı yani, <laughs> sarsın.
aşkım en kötü otelin oradaki marketler açıktır ve otelin orada bir sürü market.
Evet ya, işte bir şeyler yapacağız. Keşke Christmas'tan önce gelseydik, <laughs> sonra değil.
Buraları hiç göstermedim galiba. Burada tramvaydan iniyoruz işte.
Bir daha
Şehir. Burayı dün gösterdim. Dün küçük bir çekmiştim. Buraya şehir merkezine gidiyoruz şu an. Tramvaydan indik. Bayram bir durak önce indirdi bizi <laughs> maalesef. Bir, bir ne kadar yolumuz? on dakika yok galiba ya.
Neyden neye?
Tramvaydan inince.
Tramvaydan ineceğiz aslında burası şehir merkezi.
Aynen.
Sen meydanı de diyorsun şehir merkezi.
Ama şurası.
Meydana bir beş on dakika var.
Aynen bir beş on dakika yürüyoruz. Zaten bir beş dakika falan yürüdük. Şurası işte.
Bak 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 arkana bak arkana bak.
Halkbank falan.
Bak biz Y geçidinden geçtik, kadın durdu.
Dur çekemedim.
Biz neredeyse kaldırıma çıkmıştık, kadın yine de Y geçidinde biz de aynı anda basmıyor arabayla.
Evet, burada yayaya çok büyük saygı var.
Saygı, mesela saygısızlık mı yapıyorlar?
<laughs> Ben, ben burada çok mutluyum, dönmek istemiyorum ama <laughs>
Bu yalana inşallah inandın.
ben ilk geldiğimiz gün dönelim diye <laughs> ağladım. Neyse bu da ayrı, bunu bir sonraki videoda açıklarım. <laughs> Şurası ama açık gibi görünüyor. Evet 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 evet.
Bak açık zaten, sen bir rahat.
Fast food yemek istemiyorum artık. Bu arada Meksika bir şeycisi bu arada. Salatacı değil. <laughs> Tamam hadi ben şunlardan yemeye geldim.
Evet bak şapkadan.
Bayram
Keşke hepsine resmi olsa. Heh varmış. Bir dakika.
nerede var ya?
Bak, sadece şu ikisine resmi bana yeterli. Şimdi ne var?
<laughs>
Aşkım şunu iki saniye kapat, şey çeviriden bakman lazım.
Tamam.
Şimdi hazır mıymış zaten süper.
Galiba. Sıcak mı diye.
Ha, bir tek tavuğu gelecek sadece.
Ha okey.
Here, here, for you. Is this chicken, right? Yeah, yeah.
Evet.
No. I'm okay, thank you. Oh, oh, sorry, sorry, sorry. Can I take this? Uh, yeah, yeah. Little.
Bayram dürümüne nar koyduruyor şu an. Dünyanın en iyi Meksika mutfağı oldu.
Thank you. Çok iyi abi. Şu an ben mükemmel bir şey yaptığıma inanıyorum.
Burada limon yok yani. Çok kötü. Salataya limonsuz nasıl yiyeceğiz?
Şurada üç yüz elli dinar vermişim ya. Ne salak adam.
Neyse yapacak.
Coca-Cola galiba yüz yetmişti.
Bir de böyle bir sos var içinde. Nasıl neyli acaba? Ya ekşili bir şey zaten. Şey kokuyor. Sirke falan kokuyor yani. Bayramın dürümü çok lezzetsiz görünüyor ama.
Lezzetsiz. Çok ekstra iyi. Ne yapıyorsun ya?
Ne kadar verdim bu salataya?
Hmm.
altı yüz elli dinar.
altı yüz elli.
Ne kadar yapıyor?
yüz elli lira.
Bedava. Size göstereyim. Böyle görünüyor. Biraz kötü görünüyor ama.
Bir şey.
Baksana şuna aşkım. Makine var bak, beyaz bir tane.
Günaydın. Güneş kremini bile bunlara koyup getirmiştim. Çok yer kaplamasın. <laughs> Burada saat şu an on kırk falan olması gerekiyor. Ama Türkiye'de saat ikiye geliyor neredeyse. Ama buranın saatine göre uyuyup uyanmaya aşırı alıştık. Yani hiç böyle jet lagımsı bir şey olmayıp direkt burada kaçsa saat o saate göre gayet alıştık. Sadece mesela burada saat beşken falan hmm, kaç oluyor Türkiye'de saat? Yedi buçuk mu?
Evet.
Yedi buçuk oluyor orada. Böyle biraz akşam gibi hissediyoruz. Ama başka ondan sonra <coughs> ondan başka hiçbir şey yok yani. Şu yanaklarımın hali. Sivilce kurutucumu da İstanbul'da bırakmasaydım. Keşke.
Yapacak bir şey yok.
Bugün en azından The Body Shop ya da marketler falan açık. Buradaki <coughs> marketlerde şeyler var. Kozmetik ürünleri var. Bir tane D M diye okuduğum ama nasıl okunduğunu bilmediğim bir markette açık bugün. Dün bakmıştık. En azından onlara gidebileceğiz bugün. Bunları keşke dağıtmasaydım ya. Kaş, şey, kaş demişim, kirpiklerimi kıvırıp bırakacağım böyle. Sonra bir şeyler yiyeceğiz. Hazır mı?
Hazır abi.
Bugün bayram için geldik buraya. Oyun bakıyor. SmackDown bakıyormuş. Hi Groot.
Türk restoranı bulduk.
Döner e, beş yüz elli lira. Bir büyüğü de yedi yüz elli lira.
Yani içimiz çıktı. <laughs>
Tavuk sote satıyor.
Yiyecek bir şey bulamıyoruz. Öleceğiz.
Biftek, domates.
Ya da tavuk pilav yok mu? Bak rice pilav işte.
Ben şimdi pilav demek olduğunu biliyorum, kurban oldum.
Tereyağı. Rice pirinç demek de pilav.
Yani.
Ay döner mi yesek ya?
Oğlum pizzacıya gitmeyelim mi?
Doğru diyorsun.
Gel hadi gel.
Of.
Öyle mi? Siz top oynar mıydınız?
<laughs> Çantamı tutar mısın?
Ne?
Şurada bir yerde dün bahsettik galiba, hatırlamıyorum ama <sighs> bu ödüllü pizzacı varmış.
Bahsettik.
Bugün akşam yemeği için oraya geldik. Telefonum çok sallıyor. <laughs> Ama kamerada çok görünmüyor galiba.
Gece görüyorsun.
Normalde rezervasyon yaptırıyormuş ama bizim arayamadığımız için, bizim <laughs> hattımız olmadığı için hiç aramadan geldik öyle, umarım vardır.
Maalesef.
Yoksa şey yaparız.
İleriki bir saate.
Daha deminki Türk döneri <laughs> döner, yeme döner yemeye gideriz.
Yoksa döner yemeği. Ne oluyor ya?
Bu sokağa da çok yakışıyorsun ha. Ben bir git bakayım birazcık.
Ben mi?
Üf be.
Hadi gel hadi.
<laughs>
Bence menü resmini çekelim. Ee, şey yapalım.
Hı.
Dışarıda bir yerde çevirisine bakalım. Hemen zing zing sipariş verelim.
İngilizce bebeğim zaten.
Aşkım şey senin ağzına. Ben Garana Padano ne demek bilmediğim için.
Nerede yazıyor?
Şurada. Mesela.
Ya ben de bilmiyorum.
Anladın mı? Ya da
Alamadım ki tadını. Ben bana göre biraz tuzsuz bu pizza. Tuz istesek ayıp mı etmiş oluyoruz acaba?
bilmiyorum aşkım.
Selam. Ee, bugün buradaki son tam günümüzdü aslında. Yarın akşam e, Türkiye'ye dönüş yapıyoruz. Yarın akşama kadar da vaktimiz var ama ben videoyu burada bitirmek istedim. Dört gündür falan buradayız. E, buranın en sevdiğim yanlarından biri toplu taşıması ve e, trafik kurallarıydı aslında. Yayaya kesinlikle çok saygı var ve hiç korna sesi duyamazsınız. Her trafik polisi yok, normal polis yok. Herkes belli bir düzen içerisinde e, ilerliyor. Ve kargaşa asla olmayan bir şehir. Yani Sırbistan'ın genelinde böyle midir bilmiyorum ama en azından Belgrad çok e, huzurlu bir şehirdi. Sonra buradaki en kötü yan, e, İngilizce tabela yok, İngilizce markette içerik yok, yazı yok ve bir şeyin ne olduğuna dair Bir fikriniz olması için translate gerekiyor. Çünkü her şey Sırpça yazıyor. Ya bunda birazcık zorlandık. Başka bir şeyde çok zorlanmadık. Her şeye domuz eti koyuyorlar. Ee, mesela menülerde etli pizza yazıyor ya, o et aslında domuz eti oluyor. Sadece et yazıyorlar yani. Makarnalarda ya da domuz yağsız bir şey yapmıyorlar genelde. <clears throat> Buradakiler çok domuz yağı ya da domuz tüketiyor. Yani genelde domuz tüketiyor. Yemek konusunda ve market konusunda biraz zorlandık. Bir de ben ilk indiğim gün çok domuzla ilgili iyi şeyler yaşamadım. <laughs> Onu yüz kere söylemişimdir. O yüzden çok kötüydü benim için. Şu an mesela biz piliç salam aldık sandviç hazırlamak için kendimize. İşte gece otelde acıkırsak falan diye. Çünkü buralarda sadece yemek yiyebileceğimiz otelin restoranı var. O da on birde kapanıyor. İşte o yüzden ben mesela piliç sa- salam bile yemedim o kadar. Kaç gündür et ete dair hiçbir şey ağzıma sürmedim. Dün sadece kuru et yedik. Onu da aslında nasıldı biliyor musunuz? E, Beef yazıyorlardı. Biz de biftek olduğu için bayram siparişi <laughs> verdi. Ama kuru et geldi. Mecbur bayram asla yemezdi, ben yedim. Problem değildi ama. İşte birazcık menülerde falan zorlandık. Fiyatlar, fiyatlar aşırı ucuzdu yani. Bagaj hakkımız olsaydı <laughs> çok şey alabilirdik. Ben bugün Sephora'ya gittim. Ee, Sephora'nın iki parça bir şey aldım. Çünkü mesela bizim dört bin dinarımız falan oluyor, tamam mı? Diyoruz ki bu bayağı yeter. Çünkü dört bin dinar aslında her şey için çok yeterli bir para. Para çekmiyoruz. Zaten tek bir bankadan çekebiliyoruz parayı. T L'ye çeviren hiçbir yer yok. İşte mesela gitmeden önce dört bin dinarım falan vardı. Aslında hiçbir şey yetmiyormuş. <laughs> Sonra Sephora'dan bir şeyler aldık. Tekrar bankaya gittik. Tekrar çevirdik. Sonra markete gidip bir şeyler aldık falan derken mesela Z-, e, Zara'dan parfüm falan alacaktım. Artık dedik ki yeter, bir daha <laughs> gidip T L'yi çevirip bir daha bir şey yapamam. Bir de toplu toplu on bin, on bin dinar, on bin dinar alıyoruz. Yine yetmiyor. Ve sadece buradan kendime üç parça kozmetik bir şey aldım. Ya, birazcık daha kalsak çok bir şey alırdım. Sadece The Body Shop'tan şey aldım. Bir tane lip balm aldım pigmentli. O da dudaklarım soğuktan aşırı kurudu ama burada değil, İstanbul'da çok kurudu. Burası sıcaktı yani. Bir bunu almıştım. Ne kadardı? Hatırlamıyorum. <laughs> Ne kadar. Em, sonra Clinique'in nemlendiricisini aldım. Bu büyük boyu için uçak ka-, kabin bagajına emeli yetmiyordu. Küçük boyunu aldım maalesef. Bir de Maria Badescu'nun şeyini aldım. Aloe veralı salatalıklı şeyini. Nemlendirici spreyini. Galiba. Evet evet aynen nemlendirici spreyini. Bu üçünü aldım. Başka bir şey almadık. Sonra marketten Türkiye'ye dönerken, em, üç beş bir şey aldık. Bunları da zorla aldım. Bayram. <laughs> Bana dedi ki makarna mı götürülür? Ama burada aşırı ucuzdu bu. Ne kadardı?
Bilmiyorum, bu makarna aşırı ucuzdu yani. on, on lira falan <laughs> bu. O kadar ucuzdu. Bir bunu aldım. Bir de bu buranın kendi marketinin şeyi, makarnası. Bir de böyle midye makarna aldım. İki tane makarna aldım. Bana kalsa daha çok makarna alırdım ama Bayram saçmalama dedi ki bunları da sırt çantasında götüreceğiz Allah'tan. Sonra şey aldık. Hmm, şunları bırakayım şöyle. Sonra kendime pet aldım. Yüksek ihtimalle yarın yolda regle olacağım. Tatsız. Şunları göstereyim. <clears throat> Sırp kolası aldık. Yani Sırbistan'ın en çok kolası meşhurdu. Biz de gelip kola denemedik. <laughs> Buradaki yemek benim çok midem bulandı. Burada çok az bir şey yiyebildim. Sadece hamburger falan yedik. Bu arada benim aşırı midem bulandı. Bütün seyahat boyunca. Bunu bayramla birlikte deneyeceğimiz için şu an burada açmıyorum. Sonra bana çok güzel. Bu, bu Türkiye'de var galiba bu arada, bilmiyorum. Çok tanıdık. Ben bunu çok sevdiğim <laughs> için bunu aldım. Uçakta yüksek ihtimalle yerim. Sonra böyle elmalı tart aldık. Yani bunu da <laughs> Türkiye'ye götürürüm. Ama çok güzel, çok lezzetli bu elmalı tartlar. Bunlardan aldık. Üç tane de çikolata aldık. Burada zaten adam akıllı çikolata bulamıyorsunuz. Şu e, buranın, nerede nasıl göstereyim? Aynen. Bu buranın e, milli çikolatası <laughs> galiba, böyle ülke gibi bir şey. Bunu Türkiye'de denemek için aldık. Bu arada burada bir sürü abur, abur cuburumuz var ama şey, onları bugün yeriz herhalde yatmadan. Bunu da bayram, neydi bu? Hmm, Tanzanya çikolatasıymış. <laughs> Peru falan da vardı da. Neyli olduğuna dair bir fikrimiz de yok. Sonra bizim vegan arkadaşlarımız var. Ee, onlara vegan çikolata çok aradık. Bir tane bulduk. <laughs> İnanır mısınız? on tane markette bir tane bulduk. Bir tane vegan çikolata da onlara hediye aldık. Başka da marketten Türkiye'ye götürmek için hiçbir şey almadık. Bayrama kalsa daha çok çikolata alacaktık yani. Milka'nın Türkiye'de olmayan çikolata, çikolatalarından alacaktık. Bu kadar, başka bir şey almadık ya. Çok zor tuttum. Ben iki makarna istedim, o iki çikolata istedi. Bu şekilde hallettik. Burada şey, Zara falan neredeyse bedava. altı yüz liraya full. Zara'daki her şey. iki bin lira falan maksimum Zara'daki her şey. Bu kadar. Bu nemlendiriciyi de bayağıdır denemek istiyordum. Ya şimdi bunu beğenirsek Türkiye'de alacağız artık. Kaç binse yani. <laughs> Yapacak bir şey. Yarın da yüksek ihtimalle öğlene kadar yatarız. Öğleden sonra hmm, bugün çektim ama içeri girince şaşırdığım için hiçbir şey çekemedim. D M. Nasıl okunduğuna dair hiçbir fikrim yok ama ben böyle okuyorum. Market bildiğimiz Rossmann'dı. Yani Rossmann'daki Şuraya yazarım. <laughs> O marka, o isim vardı. Adını okuyamadım. Ama yine her şey çok ucuzdu. Yarın oradan işte lip balm alacağım. Bir de Maybelline'in kullandığım ruju orada çok ucuzdu. Onu alacağım gitmeden. En son her yere bakayım, ondan sonra alayım dedim. Unuttum. Yarın gitmeden alırım onları da. Şu anlık başka bir şey yok. Çok yorulduğumuz, evimizi çok özlediğimiz bir tatil oldu. Hasta, <laughs> hasta geçirdiğim bir tatil oldu. Yılbaşında da hasta girdim ki hala sesim çok garip. Ama dünden beri bayağı iyiyim yani. Şu an iyi halim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım düzgün şeyler çekmişimdir. Düzgün edit yapmışımdır. Ne çektiğime ne editlediğime dair hiçbir fikrim yok. <laughs> Beğendiyseniz em, yüksek ihtimalle önümüzdeki bir ya da iki hafta sonra da İstanbul'a gidiş, tatilden dönüş vlogunu yüklemiş olurum. Onu da çektim. <laughs> Bayağı bir şey çektim. Beğendiyseniz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>